Dört dörtlük bir erkek.
Antibiyotik, ağrı kesici, kas gevşetici gibi vitaminler de ilaç kategorisinde.
Vitamin dediğiniz ilaç her ne kadar şu an marketlerde vesairede de satılıyor, internette de bulunuyor gibiyse aslında normal şartlarda ilaç olarak değerlendirilmesi gereken bir şey.
Sonbaharın gelişi kışın kapıya dayanmasıyla birlikte hava sıcaklıkları hissedilir derecede düştü. Hal böyle olunca vitaminler yeniden gündeme taşındı. Market raflarında bile kolaylıkla ulaşılabilen bu takviye gıdaların bilinçsizce kullanımı oldukça tehlikeli.
Vitaminin fazla kullanılması her şeyin fazlası gibi vücudumuza mutlaka zarar verir. Uygun dozlarda, uygun reçeteyle verilmesi gerekmekte. Neticede hepimizin vücudu farklıdır, insana özeldir. O yüzden vücudun ihtiyacına göre bunun belirlenmesi gerekiyor.
Vücutta eksiklik olan vitaminlerin doktor tavsiyesiyle kullanılması şart. Ancak takviye amaçlı kullansak bile bir uzman tarafından bilgilendirilmek şart.
Bazı gıda takviyeleri tolere edilebilir ancak burada bir eczacı danışmanlığıyla alınmasına çok büyük yarar var. Çünkü neticede eczacı ilacı bilen, ilacı hastasına anlatabilen, yeterli donanıma sahip yetkin insanlardır.
Vitamin takviyeleri artık market raflarında ya da kozmetik ürünlerin satıldığı yerlerde de karşımıza çıkıyor.
İlacı tanımlarsak teşhis, tedavi ve korunma için kullanılan ürünlere biz ilaç diyoruz. Biz peki bu vitamini niye alıyoruz? Beslenmek için almıyoruz. Korunmak için alıyoruz. Direncimizi arttırmak, vücudumuzun güçlenmesini sağlamak. Demek ki ilaç tanımına birebir uyuyor. Özellikle bu tür farmasötik formda dediğimiz, yani ilaç formunda üretilen ürünlerin mutlaka ve mutlaka Sağlık Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılması gerekmektedir. Tarım Bakanlığı ruhsatı olduğu için marketlerde ve internette satılmakta.
En büyük tuzaklardan biri de internette dolaşan sahte vitamin ilaçları. Etiketlerdeki fiyatlar sizi yanıltmasın.
Kesinlikle vatandaşlarımızın internetten alışveriş yapmalarını önermiyorum. Ürünü nereden temin ettiği hususu net değildir. Bildiğimiz bir yerden almamız kadar doğru bir davranış yoktur. Eczacılar eczanelerindeki ürünlerini ecza depolarından temin eder. Bir ürünün üretiminden veya ithalatından eczaneye vatandaşa gelinceye kadar silsilesi tamamıyla takip edilir.